Sayfa 231 ile devam ediyoruz. Burada yine referans fonksiyonumuz fx eşittir kök x referans fonksiyonumuz. Tanım kümesi gördüğünüz gibi sıfırdan sonsuza, görüntü kümesi de sıfırdan sonsuza. Bu referans fonksiyonumuz yardımıyla bundan türetilen gx a çarpı x artı r'nin karekökü artı k. Burada a, r ve k reel sayılar. A sıfırdan farklı. A sıfır olursa ne oluyor? Gx eşittir k şeklinde bir doğrusal sabit fonksiyonumuz oluyor. Dikkat edin. Nitel özellikleriyle ilgili varsayımlarınızı ilgili yerlere yazın demiş. Şimdi A sıfırdan farklı, R sıfırdan büyük ve K da sıfırdan büyük. Yani şurası sıfırdan büyük, burası da sıfırdan büyük değerler için yorum yapıyoruz. Dikkat edin. Şimdi x artı r değeri büyük eşittir 0 olduğundan eksi r ile sonsuz arasıdır tanım kümesi. Çünkü eksi r verdiğimde karekökün içini 0 yapıyor. Yani x artı r eşittir 0 ise x eşittir eksi r yapıyor. Buradan başlamak zorunda. A sıfırdan küçük olacaksa yine aynı mantıkla sıfıra eşitlerseniz eğer x artı r büyük eşit 0 ise yine eksi r ile sonsuz arasında olacak tanım kümemiz. Şimdi görüntü kümemiz var. Görüntü kümemize dikkat edin. Kareköklü bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Burada problemimiz yok sanırım. Buna k eklerseniz ne olur? K'dan başlar. O yüzden görüntü kümesi K'dan başlayıp sonsuza kadar devam edecektir. A sıfırdan küçükse, büyükse dikkat edin. Eğer A sıfırdan küçükse yani baş katsayı grafik ne yapıyordu? X eksenine göre yansıyordu. Dikkat edin. Yani bu şekilde ise şu şekilde dönüyordu. O zaman ne olacak? Benim K değerim değişecek. Yani eksi sonsuzla K arasında olacak. Bu da önemli. Tabi burada sonsuzlar açık. K'lar kapalıydı. Şimdi işarete bakıyorum. Daima pozitif. Daima pozitif. Neden? Şurayı sileyim. Ne verirseniz verin şurası mutlaka pozitif yapıyor. K değeri de sıfırdan büyüktü. Pozitif yaptı. O zaman daima pozitif olacak. Şimdi diğerinde şöyle bir püf noktanız var. Başlangıçta Başlangıçta pozitif, sonra negatif olabilir. Sonra negatif olabilir. Yani bu K'nın durumuna göre değişiyor. Dikkat edin. Çünkü A sıfırdan küçük, yön değiştirecek ama K birim yukarıya kayacağım için başlangıçta yukarıda, daha sonra aşağıda olabilir. Komple negatif olabilir. Burası önemli. Sayı verdikçe oradaki kısımlara bakacağız. Artanlığı, azalanlığı, bu artan bir fonksiyondur. Artan ve diğeri de azalan olacak çünkü yön değiştiriyor. X eksenine göre simetriğini alıyoruz. Burada minimum değerim ya da minimum noktam eksi R'ye K noktasıdır. Dolayısıyla minimum değerim K'dır. Minimum değer K. Max yok. Çünkü üstten sınırlı değil. Diğerinde de kollar aşağıya doğru olduğu için orada da maksimum değerim var. Şöyle diyeyim. Maksimum nokta eksi R'ye K, maksimum değer K değeri ve minimumumuz yok diyoruz. Şimdi 4'te 0 sonsuzdan 0 sonsuza, yani tanım kümesi de 0 ile sonsuz, görüntü kümesi de 0'dan sonsuz. Yine karesel referans fonksiyonumuz var. Bundan türetilmiş bazı fonksiyonlar verilmiş. Matematik yazılımı kullanarak çiziniz. Nitel özellikleri örnekteki gibi ilgili yerlere yazarak doldurunuz demiş. Şimdi bunu inceleyelim. Diğerlerini ben nasıl olduğunu anlatacağım zaten. Şimdi 3 kök x'i yukarıda belirtmiştik. Grafiğini çizdik. Grafik incelendiğinde h fonksiyonunun negatif gerçek sayılarda tanımlı olmadığı görülür. Bakın negatif değerleri yok. Bu nedenle tanım kümesi 0 sonsuzdur. Görüntü kümesi yine grafiği inceliyoruz. Negatif değerler almadığını görüyoruz. 0 ve yukarısında oluyor. O yüzden 0 sonsuz aralığı. Şimdi cebirsel olarak şöyle demiş. F karekök referans fonksiyonu 0 sonsuz aralığında tanımlı olduğu için bunu 3 ile çarptığınızda sonuç yine 0 ile sonsuz aralığında olacak. Bu tanım kümesi. Görüntü kümesi için de aynı mantık. Görüntü kümesi 0 sonsuzdur referans fonksiyonunun. 3 ile çarparsanız yine 0 sonsuz yapıyor.
Şimdi grafik incelendiğinde işaretle alakalı yorum yapıyoruz. H fonksiyonu 0 sonsuz aralığında pozitif değer. 0 dahil değil. Çünkü 0'da 0 yapıyor. Cebirsel olarak da işaret tablosunu çiziyorsunuz. Bizim sıfırımız 0 gördüğünüz gibi. Sıfırın sağ tarafında pozitif, sol tarafında tanımsız. Sıfırdan küçük değerlerde. Dolayısıyla 0 sonsuz aralığında da pozitif olduğunu görüyoruz. Şimdi sayfa 231 bu kadar. Sayfa 232'de diğerlerinin çözümüyle devam edelim.